İş Sağlığı ve Güvenliği onuncu bölüm Meslek Hastalıkları. Tarihçiye bakacak olursak eski Mısır'da İmhotep'in piramit işçilerinde bel incinmelerine, yani milattan önce iki bin yedi yüz seksen yılında, Pliny tozlu çalışma mek- mekanlarının öksürük ve nefes darlığıyla ilişkili olduğuna milattan sonra yirmi üç ila yetmiş dokuz yıllarında, Juvenal ayakta durarak çalışanlarda varis oluşumlarına ve demircilerdeki göz hastalıklarına milattan sonra altmış ila yüz kırk yıllar arasında, Georgius Agricola bin dört yüz doksan dört ile bin beş yüz elli beş yılında yaşayan radon gazı ve akciğer kanseri ilişkisini tozlu ortam ve pnömokonyoz ilişkisini anlamlandırmış ve madenci hastalığı adı vermiştir. Ayrıca korunmaya yönelik tavsiyelerde bulunmuştur. Paracelsus ise madenden çıkardıklarımız karşısında madencilerin sağlıklarını ödüyoruz şeklinde iş sağlığının önemini vurgulamış ve üç ciltlik bir kitap kaleme almıştır. Bernardino Ramazzini işle hastalık arasındaki ilişkinin önemini kalıcı olarak tıbba kazandırmıştır. Türkiye'de meslek hastalıklarının tarihçesi bin sekiz yüz altmış beş yılında Dilaver Paşa Nizamnamesi ile kömür madenlerinde çalışan işçilerin durumlarını düzeltmek için işçilere ait dinlenme ve barınma yerleri, tatil zamanları ve çalışma saatleri düzenlenmiştir. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Maden Nizamnamesi ile madenlerde maden mühendisi, bir eczane ve bir ve hekim bulundurmak zorunluluğu getirilmiştir. Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu bin dokuz yüz otuz yılında yayınlanmış olup çalışma hayatına sağlık ve güvenlikle ilgili düzenlemeler getirmiştir. bin dokuz yüz kırk beş yılında Sosyal Sigortalar Kurumu iş kazaları ve meslek hastalığı primi toplayarak bu alanda sosyal güvenlik ihtiyacını karşılamıştır. Meslek hastalığının tanımı. Meslek hastalığı sigortanın çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel veya ruhsal özürlülük halleridir. elli beş on sayılı Sosyal Sigortalar Genel Sağlık Sigortaları Kanunu madde on dörtte geçer bu. Türkiye'de tespit edilen meslek hastalıklarının yıllara ve meslek gruplarına göre dağılımını görüyorsunuz ekranda tablo şeklinde arkadaşlar. Yıllara göre meslek hastalığı sayısını görüyorsunuz ayrı bir grafikte arkadaşlar ekranda. Meslek hastalığı tanısının konması iş yerindeki iş risklerinin işveren tarafından iyi yönetilemediğini ve çalışanın bu nedenle fonksiyon kaybına ya da hastalık durumuna uğradığını kanıtlar. İşle ilgili hastalıkların tanımı. İşle ilgili hastalıklarda temel etken iş yeri dışındadır. İşe girmeden önce var olan veya çalışırken ortaya çıkan herhangi bir sistematik hastalık yapılan iş nedeniyle daha ağır seyredebilmektedir. Meslek Hastalıkları Hastanesi nerede? Halen ülkemizde bulunan üç Meslek Hastalıkları Hastanesi'nin Ankara, İstanbul ve Zonguldak'ın yanı sıra iki bin sekiz yılından bu yana devlet üniversiteleri hastaneleri ile iki bin on bir yılından itibaren Sağlık Bakanlığı Eğitim ve Araştırma Hastaneleri, sigortanın çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı oranlarının tespitinde esas alınacak sağlık kurulu raporlarını düzenlemek üzere yetkilendirilmişlerdir.
Meslek hastalıklarının genel özellikleri: kendine özgü bir klinik tablosu vardır. Hastalık etkeni bellidir. Hastalık etkeni veya metaboliti biyolojik ortamda tespit edilebilir. Hastalık deneysel ortamda oluşturulabilir. Hastalık o meslekte çalışanlarında yüksek oranda görülmektedir. Hastalığın nedeni iş yerinde olup işle ilgili ile hastalık arasında nedensel bir bağ vardır. İş yerinde alınacak teknik ve tıbbi önlemlerle meslek hastalıklarından korunulabilir. Tanımlara bakılacak olursa, yükümlülük süresi zararlı mesleksel etkinin sona ermesiyle hastalığın ortaya çıkması arasında geçen kabul edilebilir en uzun süredir. Maruziyet süresi zararlı mesleksel etkenin başlamasıyla hastalık belirtilerinin ortaya çıkması için gereken en az süredir. Sağlık işlemleri tüzüğüne göre gruplar var, görüyorsunuz. A grubu kimyasal maddelerle olan meslek hastalıkları yirmi beş alt grupta altmış yedi hastalık tanımlanmıştır. B grubu mesleki cilt hastalıklarında ise iki, iki alt grupta deri kanseri ve kanser dışı deri hastalıkları tanımlanmıştır. C grubu pnömokonyozlar ve diğer mesleki solunum sistemi hastalıkları altı alt grupta dokuz hastalık tanımlanmıştır. D grubu hastalık mesleki bulaşıcı hastalıklar dört alt grupta otuz hastalık tanımlanmış. E grubu fiziksel etkenlerle olan meslek hastalıkları ise yedi alt grupta on iki hastalık tanımlanmış. Ana grup olarak beş ana grup altında meslek hastalıkları sınıflandırılmış. A, B, C, D ve E şeklinde arkadaşlar. Meslek hastalarına neden olan etkenler, kimyasal etkenler, metaller ve metalsiler, gazlar, çözücüler, asit ve alkali maddeler, pestisitler. Fiziksel etkenlerle olan meslek hastalıkları gürültü, titreşim, termal konfor, aydınlatma, basınç şeklinde sınıflandırılabilir. Meslek hastalıklarından korunma ilkeleri, tıbbi korunma önlemleri, iş yerindeki çalışma çevresine ait korunma önlemleri, çalışana ait korunma önlemleri şeklinde sınıflandırılabilir. Tıbbi korunma önlemleri, işe giriş muayeneleri, periyodik tıbbi kontroller, çalışanların eğitimi şeklinde. İş yerinde çalışma çevresine ait korunma önlemleri, kullanılan zararlı maddenin değiştirilmesi, kapalı çalışma yöntemi, ayırma, nemli yani ıslak çalışma yöntemi, sürekli temizlik ve bakım, hijyen kurallarına uyulması, havalandırma, iş yeri üretim ve planlaması, iş yeri ortamında zaman zaman analizler yapmak şeklinde. Çalışana ait koruma önlemleri, kişisel koruyucu donanımların doğru kullanılması arkadaşlar. Meslek hastalıklarının hukuksal boyutu, meslek hastalıklarında her türlü tedavi sigorta tarafından karşılanıyor. Sağlık, hastalık nedeniyle iş göremezlikte oluşmuşsa, olmuşsa sigorta kişiye tazminat öder. Meslek hastalığının oluşmasında işverenin ihmali saptandığında sigorta çalışana ödediği tazminatın bir bölümünü işverene rücu edebilir arkadaşlar. Ona ödettirebilir yani. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.